Orada da muhabir arkadaşımız ve tabii ki kameraman arkadaşımız bizi bekliyor. Hemen gidelim, lafı fazla uzatmadan. Eren, kolay gelsin. Seni dinliyoruz.
Sümeyye Yılancı, teşekkür edelim öncelikle. Cumhurbaşkanı Erdoğan her seçimden önce olduğu gibi, bir gün öncesinde olduğu gibi yine seçimin bir önceki akşamı Ayasofya Camii'ne gelerek akşam namazını kıldı. Vatandaşlarla sohbet etti. İlginin de bir hayli yoğun olduğunu söyleyelim. Yine her zamanki gibi yine akşamdan gelerek akşam namazını kılarak, duasını ederek seçimin bir gün öncesi o gerçekleştirdiği o klasik yine tavrını gösterdi ve Ayasofya Camii'ne geldi diyelim. Şimdi sizlere buradaki atmosferi de gösterelim kameramanımızla birlikte. Bizler de şu anda Serdar Altıntepe'li Ayasofya Camii'nin hemen yanındayız. Bir iftar yemeği de vardı caminin önünde. Oldukça da kalabalıktı. Cumhurbaşkanı'nın da geleceğini duyanlar oldukça heyecanlıydı. Bir anda Erdoğan'ın da alana gelmesiyle birlikte yaklaşık 1-1,5 saat öncesinde bu noktaya geldi. O tarafa doğru da büyük bir aslında kalabalık yöneldi. Büyük bir akım da oldu. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşlarla buluştu, namaz kıldı dedik. Her seçim öncesinde de aslında bir gün öncesinde bunu tekrarlıyor. Çünkü yoğun da bir aslında seçim programı vardı. 10 Ocak'ta Zonguldak'ta başlayan seçim programı İstanbul'da sona erdi. İstanbul'da da özel bir aslında başlık açtı Erdoğan. Çünkü son iki gündür İstanbul'da oldukça kalabalık ve etkili mitinglere imza atıyor. Yine o mitinglerden bir tanesini de bugün gerçekleştirdi. Dün de iki farklı noktada İstanbullulara seslenmişti. <clears throat> Yine Murat Kurum'un da katıldığı o mitinglerde. Seçimlere bir hafta kala geçtiğimiz pazar günü Büyük İstanbul mitingini düzenlemişti Erdoğan. O mitinge de katılım oldukça yoğundu. Son iki günde de yine İstanbul'da oldukça yoğun mitingler düzenledi ve seçime bir gün kala da iki miting daha gerçekleştirdi. Bugün öğlen saatlerinde Arnavutköy'deydi. Arnavutköy'deki vatandaşlara seslendi. Sonrasında Güngören'de vatandaşlarla buluştu. Yerel seçime dair mesajlarını buradan verdi. Çokça da merak ediliyordu. Artık o son demeçlerini biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bugün Güngören'de aldık ve akşam saatlerine doğru da akşamın olmasıyla birlikte de Cumhurbaşkanı Erdoğan her seçimden önce olduğu gibi Ayasofya Camii'ne gelerek akşam namazını kıldı. Şimdi Ayasofya Camii'nin erkekler bölümünün dışında da bir de yan tarafında kadınlar bölümü var. Namazın ardından coşkulu da bir kalabalık vardı. Namazın bitmesiyle Erdoğan'ın da Cumhurbaşkanı'nın da orada olduğunu görenler bir anda açıkçası çok şaşırdılar ve Cumhurbaşkanı da tam aradan geçtiği esnada hem kadınlarla sohbet etti, yanında da <clears throat> Murat Kurum vardı. Kadınların da erkeklerin de yine sorularıyla, destekleriyle seçimin son akşamında bu şekilde yine akşam namazını kılmış ve duasını etmiş oldu. Her seçim öncesinde tıpkı geçtiğimiz yıl 14 Mayıs seçimlerinde de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de olduğu gibi yine bu yılda da Ayasofya'ya gelerek namazını kıldı. Oldukça da kalabalık vardı. Yanında da Murat Kurum vardı ve namazın ardından da Ayasofya Camii'nden ayrıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan diyelim ve sözü size bırakalım.
Eren, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Kolaylıklar diliyoruz sana. Furkan Hocam, döneceğim size ama Murat Bey'in önce bir